Akali oynayabilirim bak. Morde falan da banlandı. Çok zorlanmayız topta. Elmas alacağım şimdi. Oyun başı bayağı bir sıkıcı olabilir söyleyeyim. Çok pasif oynayacağım çünkü.
Kendimden başka kimse aklımı çelemez.
Bir de bayağıdır topta Akali de oynamıyordum. Jungle'ın bana gelmesi de zor. Mid gibi olmayacak şimdi. Bota da gidemeyeceğiz. Bunu kaçırmak istemiyorum. Tamam, kaçırmadık. Benim üstüme atlar mı? Atladı.
Yıldız muhafızlarının savaşı bitmez.
Ben nasıl bu stun'ı yedim ya? Bence bayağı güzel vurdum. Bir de şu anki hali mega yani. Canı falan da fazlaydı. Kesme ihtimalim var. Tutuşturum var çünkü. Ama elması teklemek lazım. Şey düşündüm. Lan üstüne E'yi atsam bu da geriye doğru zıplasa beni kule altına götürebilir. Bir kere vurayım şöyle. Bence birazdan alacağım bu adamı.
Tetikte kal.
Aldım. Ölmedim de. Hesapladık. İnşallah master gelmez. Sömüren bakış alamıyoruz tabi. Kill almam çok işe yaramadı gibi. Öyle yapayım o zaman.
Sen yanım.
Tutuşturma kullanmadım ya. Bunu kesme ihtimalim hala var biliyor musunuz? E'mi yesin. Çok sağlam vurdum bence.
Savaşmak kitaptan öğrenilmez.
Big Beyond da kaçırdı. Birazdan altı olacağım, üstüne atlayacağım. Flash'ını almış mıydık? Almadık diye hatırlıyorum.
Yıldız ışığı ya da karanlık fark etmez.
Yaklaştığı zaman ölebilir. Direkt ultiyi yapacağım.
Ben hazırım.
E'yi kaçırmazsam öldü zaten. Dalasım geldi biliyor musunuz?
Asıl önemli olan bu insanlar
Canı çok az ya. Ama E'si de var. Faillenebilirim. Sırf bir kill içinde ölmek istemiyorum şimdi. Bu gelişte adamın Q'suna gideceğim galiba.
muhafızların mutlu sonu olmaz.
Kemik zırhını aldık. Daldım şu anda.
Arkadaş
Buradan çıkmam lazım. Çünkü Katarina varmış. Ama Master ya. En azından şunu alayım, olur mu?
yıldızdan hızlı. Karanlığa gel.
Ölmedim. Bir canlı kaçacağım şimdi. Şansım varmış. Bir satayım. Bitirelim artık. Bunu almak için gelirsin artık değil mi? Bak dönüşeceksin bir de.
Sonu gelmez bir savaşta bir avuç ışık
At ultini. E bu kadar. Hiç sıkıntı yok. Canım az. Kapışabiliriz.
Sıkıntı varmış. Ya aslında var ya, ultime aim tutuştuğum vardı. Çok rahat alacağım demiştim içimden ama olmadı işte. Bence ne yapalım biliyor musunuz? Bana dalmazsa artık mid'e oynayayım. Şimdi ben de bir Master'a bakayım. Mavisi var. Burada olabilir mi? Yokmuş. Bence buraya gelecek. Bak geliyor. Aldım mesela şu anda. Buradan kaçmak lazım çünkü dönüşecek. Flash çöpe gitti. Çok iyi. Ben bir uğursuz alayım sonra gölgeye gideyim. Ben topu salayım artık. Birazcık mid'e oynayalım. Bu adam buraya gelebilir. Büyü direnci de var. Flash'ımdan oldum ya. Kötü oldu. Kulaklığın markası neydi? Soundpaste neydi?
Asıl önemli olan ve şehrim.
Bak böyle yaparsanız ben ölürüm.
Görev değil.
Bir zıplatman lazım. Master aldı ki beni. Birazcık canım olsa kapışırdım ya. Karşı takım kasmaya başlamış. Zorluk yaratacak şimdi.
De riske atılsalar da arkadaşlarım
Aldık mı biz onu? Filiz çekersen bunu da aldık. Var mı yeteneğin? İşte çok iyi. Bir anda üçte üç attım yine. Ben direkt alabilirim. Dalmak da istiyorum hatta. Nasıl yapacağız? Sivri çok sağlam vuruyor. E, benim ulti ne oldu? O beni keser. Harbiden alır şu anda.
sonu olmaz.
Artık alamaz. Master geliyor alacak. Adam selam vermeye geldi galiba. Kimseye dokunmadı bir de. Öldüm galiba değil mi burada? Ne? Oha. Bu hasar gerçek olamaz. Bu da gitti. Katarina geliyor arkadan. Eli çekersen aldık.
Gölge illa kötü demek değil ya.
Öldüm. Adamı atsam daha iyiymiş ya. Ölür sanmıştım var ya.
Geliyorum.
Onu da alırız. Ama bir yerde Katarina var.
Düşmanlar da bitmiyor.
Birisi aldık galiba. Hmm, olmadı gibi. Bir dakika Q'yu atalım. Olmadı. Tutturamadım yine. Bak Katarina var.
Muhafızların bir de kuralı mı var?
Bu nasıl tutmaz ya? Oha, benim eylerde bir sıkıntı var. Fark ettiniz mi? Böyle olmuyordu normalde. Öldü. Çok iyi. Açtık bence kule. Bizim Sivir çok fena vuruyor. Temel eşyaları almış. Almayacağız değil mi? Burada alalım buna ya. Yok oldu zaten. Şu an Vayder'ım stekli. Bunu da aldık. Bunlar bire sekiz olmuş ve üçlü kuvvet almış. Yine ezberci bir adam gelmiş. Geçen maçtaki gibi. Bir Em'i bırakırsam diyecektim. Em nereye gitti ya? Minyonlara çarpmış.
Yıldızın fazla mı parladı?
Oha. İnşallah atlamaz üstüme. Dalmasak sanki daha iyi olacak değil mi? Tam aldınız onları. Sürekli R Q yaptım da Leon'u çok güzel stun attı ya. Şimdi Master Bot tarafında birebir de beni keser gibi. Buraya birisi gelir mi? Ama ikinize mi doğdu ya?
Kendimden başka kimse aklımı çelemez.
Ama hadi kimse burayı kontrol etmez ki. Girişe bak. Böyle bir giriş yok normalde. Ee, maç bitti galiba. Ben ne olduğunu harbiden anlamadım. Master üç on iken beni bitirdi, hatta iki onlu bir adam.